Aman Ahmetciğim be.
Ne oldu? Ne?
Çıkmamız lazım. Hadi gitmemiz lazım. Babanın yanına, babanın yanına gitmemiz lazım.
Nereye gidiyoruz? Ne yapacağız babanın yanında?
Öğrendi.
Neyi öğrendi?
O Ergun'un Helga ile evli olduğunu öğrendi o Alman kızla.
Kim söyledi?
Ergun kendi söylemiş. Bakma öyle. Yürü gitmemiz lazım bir an evvel.
Nazlı?
<clears throat>
Nereye anne?
Aman alışveriş diyorum. Dünya kadar şey var alınacak. Ben de şimdi nasıl taşıyayım onu? Ahmetciğim yardım edersin değil mi bana?
Tabii anneciğim tabii ki.
Ay vallahi hadi.
Anne beni delirtmeyin bak, bir şeyler sakladığınızı ben görüyorum. İkinizin de gözünden görüyorum ben bunu yani. Ne saklıyorsunuz benden?
Durdun bir şey saklıyoruz. Ne saklıyoruz senden? Hiçbir şey saklamıyoruz. Hadi öf, tamam konuşun dur hadi tamam.
Hadi hadi.
Hadi hadi canım hadi.
Hadi anneciğim.
Hadi işimiz gücümüz var.
Çok mu alacak?
Çok şey alacağız. Aa.
Koy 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 öyle. Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun abi, eyvallah. Hayırlı işler. Ve ay be patron be patron.
Butik dur tahmin edeyim, bunlar bizim örme makineleri değil mi?
Evet.
Oğlum daha dükkanı tutmadık. Ben sana bekle demedim mi bunlar için?
Aa, bana her şeyi de Ahmet abi ama bekle deme abi. Ticarette bekleme olmaz abi. Yani hız alman gerekiyor abi. Hızlı olman gerekiyor. Ata alan Üsküdar'ı geçiyor abi. Devir köşeyi dönme devri. Devir bekleme devri değil Ahmet abi.
Çocuğum böyle sokağın ortasında mı çalışacaksınız?
Of, bilmiyorum anne.
Bu arada müjdemi de isterim. iki yüz parça sipariş aldım. Kazak, atkı, başlık.
Kaç parça?
iki yüz.
Oğlum sen delirdin mi? Daha dükkan yok ortada ya.
Bu arada üç gün içinde teslim etmemiz gerekiyor.
Hadi abi, hadi bırak şaka yapmayı da şu dükkan işini hızlandıralım hadi.
Bana her şeyi de Ahmet abi ama şaka yapma falan deme abi. Butik Ali'nin böyle konularda şaka yaptığı ne zaman görülmüştür abi? Basit. Üç gün içinde iki yüz parçayı teslim edeceğiz abi.
Sen delirdin herhalde, delirdin sen.
Ahmetciğim hadi ama.
Anne bunlar, ya bunları eve koyabilir miyiz geçici yani?
Koy. Tamam koyabilirsiniz. Al çocuğum anahtarı al. Koyun eve ama daha önemli işlerimiz var. Hadi tamam.
Tamam tamam. Butik.
Evet.
Ee, abicim kolay gelsin. Şunları içeri taşıt.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
O, o siparişi de iptal et. Ya üç gün içerisinde iki yüz parça neyi yetiştiriyorsun sen? Delirdin herhalde.
Hadi hadi.
Yani Ahmet abi ben burada ilk siparişimizi almışım.
Delirdin, delirdin. Delir, İptal et onu, iptal.
İşimizi gücümüzü yapıyoruz. Ben burada bir güzel takdir görmem gerekirken hor görülüyorum ben burada. Burada hor görüyorum. Şahin! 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 Abi onları içeriye alacağız. Şahin! Gel gel hadi şunları ucundan bir tutalım. İçeriye alıyoruz bunları. Nereye? İçeriye, içeriye. İçeriye alıyoruz. abi Bu taraf.
Yok ya.
Fehmiciğim.
Babacığım.
O, gel, gelin ya.
Ha canım. Ee, nasılsın canım?
Ee, iyiyim ya, çok iyiyim, çok mutluyum ya. <laughs> Rukiye harikayım ya. Mutluluktan havada uçuyorum ya. Çok acayip, çok güzel mutluyum yani. Çok acayip mutluyum. Ee, yani mutlu olmayayım da ben mutlu olmayayım da kim olsun ya Rukiye? Yani e, kızımı verdiğim adam evli çıktı ya. Bundan güzel bir şey olur mu Rukiye? Yani bir baba için en aranan şeydir bu. Ee, kızının evleneceği adamın evli çıkması ya. Ne güzel, bundan büyük mutluluk var mı ya? Hiç yok ya. Çok acayip mutluluk. Çok acayip. Çok, çok acayibim.
Aa, ne güzel.
Rukiye sen iyi misin ya? Ne, ne, ne güzeli ya? Ne ne güzel? Güzel olan ne?
Yok ya o anlamda şey yapmadım Fehmiciğim. Hay biz merak ettik sen öyle bir şey demeden çıktın geldin de. Bir bakalım dedik Ahmet'le.
Ne yapacak? Ahmet?
Efendim?
Sen biliyor muydun o Ergun'un evli olduğunu?
Biliyordum baba, evet.
Şuraya bak ya. Şuraya bak ya. Ya insan kız kardeşine bunu yapar mı ya? Güya abi olacaksın sen ya.
Babacığım evlilik ama kağıt üzerinde yani siz de biliyorsunuz Almanya'da kalmak için böyle anlaşmalı evlilikler yapılıyor. Yani anlaşmalı evlilik. Zaten mahkemesi var. Boşanmasına ramak kalmıştı. Ben de Nazlı mutsuz olmasın diye zaten boşanacaktı yani Ergun.
Ya anlaşmalı mı anlaşmalı evlilik işte ya. Bildiğin evlilik.
Evet.
Şu anda kız kardeşinle evlenince adam evli ya. Ya bunu mahallede bir duysalar ne, ne, ne olur ya? Ne derler bizim için ya? Allah Allah. Nazlı mı Allah'tan daha duymadı. Bir de o duyunca ne olacak? Ha? O kız üzülmeyecek mi ya? Ağlamayacak mı? Nazlı perişan olmayacak mı? Ya siz Nazlı'yı hiç mi düşünmüyorsunuz ya? Herkes kendini düşünüyor, Nazlı'yı düşünen yok ha.
Afiyet olsun.
Bir çay daha versene.
Tamam yenge.
Elvan?
Efendim?
Ergun'u gördün mü hiç? Buralarda gördün mü bugün Ergun'u?
Aa yo görmedim, ne oldu ki? Nazlı ne oldu?
Ay Gülden delireceğim ben ya. Gerçekten delireceğim yani.
Onu anladım. Öyle görünüyorsun zaten. Ne oldu? Ne oldu?
Hayır benden bir şey saklıyorlar.
Kimler?
Hepsi, herkes.